Daha önce hayatımda böyle bir kalabalık görmedim. Ben şu an metrodan çıktığımız andan itibaren insanlar akın akın gidiyorlar ve acayip heyecanlandım. Çok keyifli, hava da çok güzel. Sadece bugün Londra'nın en sıcak günlerinden bir tanesi, 31 derece ama hissedilen her zaman burada yüksek tabii. Neyse, tek problem sıcaklık. O yüzden ama yine de hava ufak ufak esmeye başladığı için de çok da problem yok. Şimdi yine kalabalığı size göstereceğim. Stadyuma yaklaştıkça heyecan artıyor. Şimdi bildiğiniz gibi Dua Lipa aynı zamanda Yves Saint Laurent'in de reklam yüzü. O yüzden buraya da bir tane böyle stand açmışlar. Hatta Londra'da başka bir yere pop-up kurdular. Bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Bir ara bir içeceği viral olmuştu. Coca-Cola'nın içerisine turşu atarak içtiğini söylemişti. İşte bunların falan oldu, böyle sevdiği içkilerin falan olduğu bir pop-up kuruldu ama o Londra'nın başka bir bölgesinde. Konser haftası boyunca da orada açık olacak. Hatta açılışını da kendisi yaptı filan. Neyse. O yüzden reklam yüzü olduğu ve ona dair herhangi bir şey deneyimleyebileceğiniz de alanlar mevcut. Bunlardan bir tanesi de Saint Laurent'in standı. Çünkü kendisi reklam yüzü ve burada böyle ücretsiz olarak sample'lar veriyorlar. Ben de girdim sıradan aldım. Ben bakayım ne vermişler. Bir tane primer vermişler ve maskara vermişler. Güzel. Deneyebiliriz. Konser için hala vaktimiz var. O yüzden önce şöyle bir alanı geziyoruz. Neler var, neler yok. Eğer içeride yiyecek bir şeyler varsa o tarafa bakacağız veya işte içebileceğimiz ya da bu tarafta geriye dönüp oradan alternatiflere bakacağız. Henüz 2 saatimiz falan var. O yüzden hem de siz de bizimle buraları görmüş olursunuz.
Şimdi konser alanının ön bölümündeyiz. Buraya dediğim gibi dışarıdakine ek olarak bir de bu tarafa böyle, buraya da böyle yine standlar kurulu. Yiyecek içecekler var. Ayrıca bir de DJ seti kurulmuş. Çok güzel. Böyle insanları önden önden aslında konsere hazırlıyorlar. Bence şimdi bu benim bu ülkedeki ikinci konser deneyimim. İkisinin ortamını ve vibe'ını kıyaslayacak olursam bunun şu anki vibe'ını ben daha çok sevdim. Çünkü öbür tarafta direkt böyle alanın içerisine girmiştik. Hiçbir şey yoktu. Direkt dediğim gibi o bence stadyumun yerinden de kaynaklanıyor. Yani Tottenham Stadyumu direkt yolun üzerinde ve böyle yapabilecekleri herhangi bir yer yok. Dolayısıyla her şeyi o stadyum bahçesine yapmak zorundalar. Buranın o enerjisini sevdim. İnsanlar şu an böyle çok güzel eğleniyorlar. Herkes pırıl pırıl giyinmiş falan. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz, içeceğiz. Sonrasında zaten alandan çekebildiğim kadar bir şeyler çekmeye çalışacağım.
Are you having a good time?
I'm having an amazing time. And this is my best friend.
Hello.
Hi, I'm Ben.
You blame it all on the alcohol.
Bu konserin değerlendirmesini gerçekten yarın sabah kahvelerimizi içerken yapmak istiyorum. Ama söyleyeceğim tek şey, acayip eğlendim. Günaydın. Yine bir konser sonrası duygularımız sıcakken, heyecanımız sıcakken dün gece şöyle bir ufaktan özetlemek istedim. Öncelikle belirtmek isterim ki beklediğimin çok üstünde bir performanstı. Açıkçası ben hani bu kadar eğlenebileceğimizi, bu kadar dans edebileceğimizi falan düşünmemiştim. Çünkü yani kendi kafamda bir sıralama var ve o sıralamada aslında Dua Lipa açıkçası çok üst sıralarda değildi. İzlediklerim ve izlemek istediklerim arasında. Ama şu an, yani dünden sonra net olarak söyleyebileceğim bir şey varsa o da inanılmaz eğlenceli bir sahnesi var. Evet, diğer starlar gibi belki çok büyük prodüksiyonlu bir sahnesi yok. Çok fazla işte dans eden bir, her dakika dans eden bir sahnesi yok. Geçen hafta Beyoncé'ye gittik. Şimdi Beyoncé ile Dua Lipa'yı aynı kategoride bile yarıştırmak mümkün değil. Çünkü o gerçekten çok büyük prodüksiyonlarla dolu bir sahne yapıyor. Kostümünden dansçısına her şey çok planlı, sahnesi çok uzun, bir kere 3 saate yakın bir sahne performansı var. Yani yaklaşık 2 saat neredeyse sahnede kaldı. Ve bu süre içerisinde acayip eğlenceliydi. Bütün stadyumu tam bir disco alanına çevirdi ve hiç bu kadar eğleneceğimizi tahmin etmiyordum. Zaten görüntüleri paylaşmışımdır muhtemelen. Ama hani benim izlemek, bu benim listemde, yine kendi konser listemde Dua Lipa'yı ben böyle aşağıdan bayağı üst sıralara aldım. İzlemek istediğim birkaç kişi var. Onları çok merak ediyorum. Eğer olur da bir gün onları izlersem zaten o listemi de net bir şekilde hani paylaşıyor olurum ama özetle güzel bir geceydi. Fakat işte tam böyle enerjimiz top seviyede, her şey çok güzel gidiyor. Bir anons etti. Dedi ki Charli XCX geliyor. Ben şok içerisindeyim. Şimdi neden şok içerisindeyim? Çünkü geçtiğimiz hafta sonu Victoria Park'ta Charli XCX konser verdi ve ben izlemek istediğim sanatçılar listemde de yer alan birisi. Özellikle bu son albümüyle Bence kendi alanında bence harika bir başarı elde etti ve mükemmel bir marketing yaptı. Neyse, ona çok gitmek istiyordum. Konser öncesinde şöyle bir dedikodu dolanıyordu sosyal medyada. İşte ön sanatçısı Charli XCX ya da Rye'dı yanılmıyorsam, o olabilir filan diye. Kendi içimde dedim ki yani mümkün değil. Sonuç itibariyle bu kadın zaten kendi başına da full sahneyi doldurabilen biriyken Dua Lipa'nın bence ön sanatçısı olmaz. Hani o seviyeye baktığımız zaman ön sanatçı olabilecek bir seviye değil. Yani eğer Coachella performansını da izlemediyseniz onu da bir izleyin. O da harikaydı bence. Yani sonra Charli XCX geldi ve ben şok geçirdim. Hiç beklemiyordum. Dedikodular birazcık doğruymuş. Yani konuk sanatçı olarak geldi. Ön sanatçı olarak gelmedi ama konuk sanatçı olarak geldi. Bir tane şarkı söylediler. Bu da sanıyorum Dua Lipa'nın sahne geleneklerinden bir tanesi. Yani aslında şöyle, gittiği ülkelerde o ülkeye ait sanatçıların şarkılarını seslendiriyor. Konuk olarak alıyor mu bilmiyorum açıkçası. Ben çünkü çok spoiler yememek için çok takip etmedim o konser storylerini vesairelerini. Ama şarkılarını söylediğini biliyorum. Orada popüler olmuş o dilde, işte İspanya'ya gittiyse, işte Fransa'ya gittiyse o dilde popüler olmuş şarkıları seslendirdiğini bu turnesinde biliyorum. Burada da ben doğruyu söylemek gerekirse Elton John'u bekledim. Elton John çünkü burada çok seviliyor. Dua Lipa ile çok iyi bir ilişkisi var. İşte onu onurlandırmak ister gibi düşünmüştüm. Yanılmışım ve iyi ki yanılmışım gerçekten. Çok yani konserin bence en keyifli anlarından bir tanesiydi. Tatlıydı yani. Çok çok keyif aldım. Genel olarak böyleydi. Zaten dediğim gibi yani enerji, sahne enerjisi zaten çok güzel bir kadın. Sesi çok güzel. Ama sahne enerjisi diye bir şey de vardır ya, o hakikaten onda var ve son zamanlarda bence Dua Lipa'nın kişisel marka yönetimini bambaşka bir yere taşıdılar. Yani çok daha böyle cool bir taraftan, stil açısından da büyük değişimler var. Kariyer yönetiminde de bence oldukça iyileştirmeler var. O yüzden ben severek izledim. Ama genel olarak bana verdiği his yine çok çok güzeldi. Çünkü böyle anlarda kendimi hakikaten hayattan full, böyle tam anlamıyla keyif alırken, tam anlamıyla var olduğumu hissettiğim anlardan bir tanesi oluyor. Dolayısıyla bu anları tecrübe edebilmek de benim için keyif veriyor. Teşekkür ederim günüme ve bu anıma eşlik ettiğiniz için. Umarım her zaman söylüyorum. Umarım çok daha iyileri sizin olur. Umarım izlemek, görmek istediğiniz sanatçılar, yerler varsa hepsi birer birer gerçek olur.
Şimdi bir kahve içelim. Sonrasında bu muhtemelen bir vlog olacak. Nerede açacağım, nasıl tamamlayacağım bilmiyorum ama orada görüşürüz.
Ready? 3, 2, 1.
Konser maratonunun üçüncüsündeyiz. Bugün Iron Maiden'a geldik. Aslında çok da böyle her haftaya bilerek planladığımız bir şey değildi. Ben bütün biletleri kışın aldığım için ve hepsini farklı tarihlerde satın aldığım için böyle hepsi aynı aya ve hatta işte bir hafta böyle aralarla denk geldi. Güzel de oldu. Bir maraton gibi oldu. Şimdi yeni haftada, geçen hafta birazcık pop müzik demiştik. Bu hafta biraz daha böyle sert bir müzik diyoruz ve Iron Maiden'a geldik. Ben Iron Maiden'ı 2013 yılında Türkiye'de izlemiştim. O zaman İnönü Stadyumu'na gelmişti. Ben o zaman tabii böyle 23 yaşında filandım. Güzeldi, keyifliydi. Şimdi burada tekrar izleyeceğiz. Güzel bir gece olacağına eminim. Konserden önce de şimdi böyle bir yine alan keşfi. Sağda solda ne var? Birlikte bakarız. İşte mesela yaş ortalaması yüksek dedim. Mesela bilmiyorum arkamda görüyor musunuz? Şimdi çekmeyin, burada biliyorsunuz böyle takılıyorlar böyle şeylere. Tansiyonunu ölçüyorlar yani hani ve bayağı da yaşlı bir amca. Yani konserin atmosferi ve yaş ortalamasını siz hesap edin. Bakın şimdi ben bunu birazcık gizli çekiyorum. Birazdan kamerayı kendime çevireceğim. Az önce konserin yaş ortalamasının yüksek olduğundan bahsederken yanılmıyordum. İşte gördüğünüz gibi amcanın tansiyonu mu çıktı artık, sıcak mı fazla geldi, ne olduysa görevliler tansiyonunu ölçüyorlardı. Siz hesap edin artık yani hani nasıl bir ortamda bulunduğumuzu. Yani oldukça olgun bir ortamın içerisindeyiz. Güzel bir gece olacağını düşünüyorum. Biz daha Gate 1'e geldik biz. Ha, pardon, tamam. Şuradan gideceğiz ama yani gerçekten çok sıcak. Hiç nefes alınır gibi bir sıcaklık yok yani.
3 konserin genel deneyim özetini daha girmeden veriyorum. Yani içerideki performanstan falan bahsetmiyorum. Direkt deneyimsel olarak bahsediyorum. En kötüsü. Şu anlamda kötü, çok kalabalık. Yani burası Olimpiyat Stadyumu bu arada. Yani Londra'nın en büyük stadyumlarından bir tanesi Olimpiyat Stadı. Ve o yüzden çok kalabalık. Normal şartlarda konser alanına girdiğimiz zaman önceki konserlerde gösterdim. Böyle bir dolanmak için, yemek yemek için, ne bileyim oturmak için alanınız oluyor. Burada öyle bir yer kesinlikle yok. Şimdi göstereceğim, her yerde kuyruk var. Hani böyle içecek için uzun kuyruklar var. Merchler için uzun kuyruklar var. Girmek için bile bayağı bekledik bu arada. Şimdi bir şeyler alacağız. Çünkü çok kuyruk var ve bekleyeceğiz gibi. Sıcaktan ve güneşten şikayet etmek istemiyorum ama gerçekten bayağı sıcak ve bugün hava 35 dereceye kadar falan çıkacak dediler. Şu an tam öğle saati. Bir şeyler almak için dışarıya çıktım. Bir öğle yemeği kendime hazırlayamamıştım bugün. Onu almak için çıktım. Sıcaktan ve güneşten şikayet etmek istemiyorum. Çünkü bütün kış gerçekten bunu çok özlüyoruz. Ama bir yandan da gerçekten bir şeyin bir ortası olmalı ya, yani hani bu kadar sıcak değil de böyle aylara düzenli olarak dağılıp da daha orta seviyelerde bir sıcaklık olsa mesela daha tatlı olmaz mıydı? Şu an o kadar sıcak yani her şey çok fazla geliyor ve mesela buradaki 35 dereceyle bizim hani İstanbul'daki 35 derece hakikaten hiç aynı değil. Bambaşka bir bunalıklıktan ve sıcaklıktan bahsediyorum. Şu an şu gözlerimin kenarı terledi. O kadar sıcak. Neyse şimdi yiyecek bir şeyler alacağım kendime. Bir salata alacağım. Hafta sonu son 3 haftadır hafta sonlarında konsere gittiğim için biraz alkol yani aldım, bir bira içtim. Yememe dikkat ettim bu arada. Abur cubur pek hani orada böyle dışarıdan çok full menü yemedim. Yani işte Uluç'un atıyorum patatesinden biraz aldım. Ya da işte hamburger yediyse bir parçasından yedim. Hiç full yemedim. Bu benim için iyi çünkü eskiden olsa bunu komple bozardım ve bir dakika.
Eskiden olsa bunu komple bozardım ve sonrasında da yediğim için pişman olurdum. Şimdi şeyin dengesi geldi. Suçluluk hissetmeden canım çekiyorsa bir parça alıp sonrasında kendime dur diyebilmek. Bunu yapabildiğim için hakikaten kendimi şanslı hissediyorum. Bir an kaydı durdurdum. Çünkü burada biliyorsunuz telefonu böyle tutarak yürümek biraz tehlikeli yani. Hırsızlarımız bol, elinizden böyle alıp kaçabiliyor. Neyse, demem o ki kendimde bu anlamda beslenmemi iyileştirme anlamında, yani kontrol anlamında iyi bir ilerleme olduğunu gözlemliyorum. Kendimi en azından suçluluk hissi yaşamıyorum ve porsiyon kontrolünü yapabiliyorum. Ki bu dediğim gibi benim için oldukça önemli. Şimdi bir salatamıza bakalım. Bir protein yüksek enerji verecek, bizi ağırlaştırmayacak bir salata bakalım. Sonrasında şehrin sıcaklığını size çekeceğim. Yani hissettiremem ama sonrasında görüşürüz. Öğle yemeğim çok plansız bir şekilde acayip keyifli oldu. Belki biliyorsunuzdur, Wimbledon başladı ve İngiltere'nin en önemli spor aktivitelerinden bir tanesi. Onun ön elemeleri başladı ve Temmuz'a kadar da işte turnuva devam edecek. Burada da şehrin belirli noktalarına böyle ücretsiz izleyebileceğiniz ekranlar kuruluyor. Burada da şimdi bir tane karşıma çıktı. Çok tatlı bir tesadüf de oldu. Hem böyle güzel, keyifli yemeğimi yemiş oldum. Hem de turnuvanın ön elemelerinden bir maçını, kadınlar maçı vardı şu anda. Onu böyle bir izlemiş oldum. Güzel, tatlı bir tesadüf oldu. Şimdi bir kahve almaya gideceğim. Çünkü vücut soğuk kahve istiyor.
We have matcha, we also have we have non-caffeinated drink as well.
Okay.
We have iced chicken hibiscus tea with pomelo cordial.
Okay.
And we also have pink pepper tea.
I'm gonna do cloud matcha.
Yeah.
And you can also order something else to try. Thank you very much.
Which one are you having?
Ne oluyor arkadaşlar? Sırf sizinle daha rahat konuşabilmek için ara sokaklardan gidiyorum. Çünkü hala alışık değilim yani. Video çekeceğim diye o kadar ara sokaklardan gittim ki nerelere geldim bilmiyorum. Yine bir Temmuz ayı ve yine montlayız. 2 gün önce yanıyorduk. Bugün bayağı böyle yağmurlu, serin filan. Yani seviyoruz. Çok sıcak da güzel. Bu da fena değil. Bilmiyorum, bir ortası yok bu işin. Yine tabii daha sıcak günler gelecek. Bu arada ben yani böyle topluluk içinde, yolda filan asla konuşamıyorum. Herkes bana bakıyor gibi hissediyorum. Şurada şey varsa müsait yer. Şimdi burada Wimbledon olduğu için şehrin belirli yerlerinde de böyle işte oturulacak şey ekranlar falan kuruyorlar. Şurada bir yer varsa oturup konuşuruz diyeceğim de burası daha kalabalık. Yok hayatım, biz konuşarak yürümeye devam edelim. Çünkü burada hiç olacak gibi değil. Neyse. Günlerden pazartesi, kapalı, gri, bulutlu bir Temmuz ayı. Az önce bir kahve içtim. Boynum çok ağrıyor. Birkaç gündür şu, ben de zaten galiba eski vloglarda bahsetmiştim. Boyun düzleşmesi var. Bir de fıtık başlangıcı var, boyun fıtığı. Dolayısıyla bazen böyle o beni fena kilitliyor. Son bir haftadır da yine öyle bir haldeyim. Bayağı zorlanıyorum. Ama bu demek değil ki Kahve içmeyeceğiz. Şurada çok güzel bir yeşil köşe buldum. Buraya oturacağım. Öyle. Bir kahve molası vermek istedim. Böyle yoğun günlerde ufak da olsa bir 10-15 dakika da olsa bir kahvecide oturup böyle kendimle vakit geçirmek, işte kulaklığımı takıp bir mola vermek falan bana çok iyi geliyor. Hele ki bu boyun ağrısı sadece fiziksel bir ağrı da değil bu arada. Yani bundan şikayet edenler benim ne demek istediğimi anlayacaklardır. Sadece vücudunuz değil, vücut, yani böyle bir vücut balansınızı kaybetmiş gibi hissediyorsunuz. O yüzden böyle çok tatsız bir hal. Ne tam ağrıya odaklanıyorsunuz, ne böyle kendi bedeninize odaklanabiliyorsunuz falan, saçma sapan bir hal. O yüzden son birkaç günüm böyle biraz tatsız aslında. Kahve molasını birazcık o yüzden vermek istedim. İşte havamız değişsin, kendimizle vakit geçirelim, iyi gelen şeyler yapalım ki iyi hissedelim diye. Serin ama çok da bunaltmayan da bir sıcaklığın olduğu güzel bir Temmuz günü. Şu boynum soldan soldan beni çekmese her şey çok daha güzel olacak. Ama neyse, arka planın mükemmelliğini ne yapacağız? Çok çok iyi. Yanımda biri var ama kulaklık olduğu için bu sefer rahat konuşuyorum. O yüzden umarım beni duymuyordur.